Yusuf Kaplan, Dünyanın Ruhu, Türkiye'nin diriltici gizli gücü medeniyet ufku. Yeni Şafak Yusuf Kaplan Dünyanın Ruhu, Türkiye'nin diriltici gizli gücü medeniyet ufku. At izi it izine karıştı yine. Bu kez içeride değil, dışarıda, uluslararası ilişkilerde, Rusya, Ukrayna'dan kopup Rusya'ya ilhak kararı alan dört eyaleti resmen Rus Federasyonu'na bağladı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Kızıl Meydan'da popülist bir söylemle, federasyona bağlı bütün eyaletlerin başındaki kişilerin de katıldığı bir toplantıda, dört eyaletin ilhakını kutladı. Rusya'nın ilhak kararının ardından Ukrayna, resmen NATO'ya üyelik başvurusu yaptı. Bölgede değil, küre genelinde sıcak gelişmelere gebe tehlikeli adımlar bunlar. Yeni bir dünya savaşının ayak sesleri mi? Diye soruyor herkes her yerde. Ama at izi, it izi sorunu, Rusya-Ukrayna arasında gözlenen sinir harbinde değil, Ege'de adaların vahşi silahlandırılması, Kıbrıs'ta Rumlara uygulanan silah ambargosunun kaldırılmasıyla da Kıbrıs'ta yaşanıyor. Türkiye niçin kuşatılıyor? Yaşananlar, Türkiye'nin karadan ve denizden, kuzeyden ve güneyden, batıdan ve doğudan kuşatılması. Neden Türkiye'yi kuşatıyorlar? Ve kimler kuşatıyor Türkiye'yi aslında? Şunu hiçbir zaman aklınızın köşesinden çıkarmayacaksınız, A B D demek, Yahudi gücü, Yahudi hegemonyası demek. Türkiye Ege'de, Kıbrıs'ta ve güney sınırımızda hem Irak'ta hem de Suriye'de A B D tarafından kuşatılıyor. Güneyimizdeki kuşatma, bütün uluslararası anlaşmaları hiçe sayan, terör örgütlerine açıkça çok ağır, sofistike askeri yardım yapan bir kuşatma. Buradaki paradoks gibi gözüken hikaye mutlaka kayda geçirilmeli. Birincisi, A B D hem terörizmle savaştığını iddia ediyor hem de bütün dünyanın gözünün içine baka baka azılı terör örgütlerini destekliyor, finanse ediyor ve silahlandırıyor. İkincisi de, Batı İttifakı'nın bütün belli başlı kurumlarının üyesi Türkiye'ye karşı terör örgütlerinden yana tavır alıyor ve silahlandırıyor bu örgütleri A B D. Eğer dünyadaki ilişkiler normal, ilkeli ilişkiler olmuş olsaydı, anlaşılması, izahı zor bir durum olarak görülebilirdi bu ili grotesk faciada. Ama dünyaya iki dünya savaşından sonra kapitalist batı küreselleşmecileri çeki düzen veriyor. Kendi kurumlarını ve düzenlerini kurdular ve dünyaya dayatıyorlar. Türkiye, batıdan gelecek saldırılardan korunmak için batılı kurumlara katıldı ilkin ama sonra ne olduysa oldu, laikliği hiç olmadığı kadar kaskatı bir din gibi uyguladı, Türkiye resmen medeniyet iddialarından vazgeçtiğini ilan etti. Tarih yapan bir aktörden tarihte tatil yapan bir figürana dönüştüğünü gösterdi bütün dünyaya. İstenen de buydu. Tarihin işleyiş mantığı. Batılılar, başlarda, Türkiye'nin yaşadığı bu deri değişimini alkışlamışlardı ama Türkiye gibi insanlık tarihinin yapılmasında kilit rol oynayan dünya güçlerinden birinin tarihi iddialarından vazgeçmesinin mümkün olmayacağını çok iyi biliyorlardı. Çok iyi biliyorlardı, çünkü tarihin nasıl yapıldığını iyi biliyorlardı, dolayısıyla Türkiye'nin er ya da geç medeniyet iddialarını hatırlayacağını, ardından da sahipleneceğini düşünüyorlardı.
Türkiye, devlet olarak, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte ilk kez medeniyet iddialarından söz etmeye, daha önemlisi de medeniyet coğrafyasına iyi kötü çeki düzen vermeye kalkışınca Batılılar külahlarını değiştirmeye ve açıkça Türkiye'ye husumet beslemeye, Türkiye'yi kuşatmaya başladılar. Son on yıldır Türkiye başına ne geldiğini ve aslında ne olduğunu hatırladı, ruh köklerini harekete geçirmeye karar verdi. Aslan düştüğü yerden kalkardı. Ancak Türkiye'nin laikleri veya batıcıları, Türkiye'nin İslami ruh köklerini inkar etme, tarih bilincini yok etme girişimlerini fazla ciddiye aldılar. Türkiye'nin medeniyet birikiminin reddedilecek, inkar edilecek ya da reddedilince veya inkar edilince kolayca unutulacak bir birikim olmadığını idrak edemeyecek kadar sığ, saplantılı, epistemik körleşme yaşayan bir entelijansiyaydı. Ancak insanlık tarihinin en köklü, en asil medeniyet tecrübelerinden biri bu topraklarda geliştirilmişti. Bu topraklar, değiştirilemediği, metamorfoz yemediği sürece bir gün yaşadıklarını hatırlayacak ve üzerinde yaşayan insanlara o muazzam ve muazzez medeniyet tecrübesini hatırlatacaktı. Er ya da geç olacaktı, kaçınılmazdı bu. Tarihin ve toplumun işleyiş mantığı bunu gerektirirdi. Türkiye, neyi yitirdiğini hatırlayınca, Türkiye ne olduğunu ama başına ne geldiğini hatırlayıp da medeniyet iddialarıyla donanmaya ve ona göre hareket etmeye başlayınca, Batılılar ürktüler. Ve Türkiye'nin yeniden gelişinin mutlaka durdurulması gerektiğine hükmettiler. O yüzden kuşatılıyor Türkiye dört bir taraftan. Ama artık, ses duvarı aşıldı, deyim yerindeyse, Türkiye, ruh kökleri çerçevesinde düşüncede, sanatta, eğitimde, kültürde büyük bir atılım gerçekleştirebilirse, dünya tarihinin akışının şekillendirilmesinde yine biz belirleyici rol oynayabiliriz. Elbette ki, ayaklarımızın yere basması şart. Şu şartlarda böyle bir şey imkansız. Şu an bir fiil bir küresel güç değil Türkiye ama bir kuvve küresel bir güç, başta bölgeniz olmak üzere yerkürenin teopolitik, teostratejik dengeleri Türkiye'den bağımsız belirlenemez ve değiştirilemez. Şunun farkına varalım, dünyanın ruhu, bu topraklarda gizli. Dünyayı kendine getirecek ruh batıda da, doğuda da yok, kalmadı. Çin ruhu yok oldu. Rus ruhu saldırganlaştı ve seçenek olma ihtimalini yitiriyor. Alman ruhu yaklaşık bir asır önce bitmişti. İngilizlerin ise hiçbir zaman ruhu olmamıştı. Gizil güç olarak varlığını sürdüren, sabırla yatağından fışkıracağı anı bekleyen Türkiye'nin ruhu, herkese, bütün farklılıklara hayat hakkı tanıyan medeniyet ufku, yeniden dünyanın ruhu olabilir ya da dünyaya ruh üfleyebilir. Hayal görmüyorum. Dün olan, yarın olacak olanın en azından işareti ve ispatıdır. Tel şartı var bunun, Türkiye, savunma sanayisinde yaptığı devrimi eğitimde, düşünce, kültür ve sanat hayatında da gerçekleştirebilirse, dünyanın ruhu olduğunu gösterecek muazzam bir medeniyet yolculuğuna öncülük edebilir. İşte o zaman önümüzdeki yüzyıl Türkiye yüzyılı olabilir Allah'ın yardımıyla.